Bu arada aha kanka <laughs>
<laughs>
arkadaşlar niye şaşırıyorsunuz? Her zaman yaptığınız şeyler arkadaşlar niye şaşırıyorsunuz diyor. Kanka ve konuşuyorum. Bu ona vurdukça oluyor. Oğlum lan zaten. Sürprizler buymuş kanka. Ve kazan beni koymuşlar. <laughs> Lan dinamit. Uuu. Bu bana yeni yılın en güzel hediyelerinden bir tanesi olabilir bu arada. Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kanka bugün ne var? Zula var kanka.
Hadi bakalım.
Kanka öps. Sen Zula seversin ha. Eski Zulacılardan kim kaldı?
Kanka ben bu oyunu oynayabiliyorum. Tamam mı?
Oynayabiliyorsun.
Aynen. Bunu ben bile oynayabiliyorum yani.
Evet.
Çok keyifli. Bakalım bu kartopu modu nasıl? Tabii bu bir sürpriz şu anda.
Kanka bana da öyle gerçekten birçok kişi mesaj attı bana.
Yaşayacağız.
Size bile ulaşmışlar. Abi bir kartopu moduna gir hadi falan filan. Bak çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar Serkan'ın dediği gibi siz bile oynayabilirsiniz. Çünkü çok yüksek sistem gerektiren bir oyun değil. Bak açıklamalar kısmına bırakıyorum. İndir. Ayrıca oyunun içerisinde size bir şeyler göstereceğim. Ben de ilk defa göreceğim. Oyunun içerisine kanka beni koymuşlar.
Seni koymuş.
Beni koymuşlar ya.
Görelim abi.
Ben de çok merak ediyorum şu an. Kulaklığımı takayım önce kanka. Ortalık çok gergin bak. Ne çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Ama mükemmel olduğuna eminim. De kartopu modu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi buradan kanka arkadaşlar nasıl girdiğinizi de göstereyim bu arada. Burada ölüm maçı eğlence var ya. Tıklayın abi buraya. Burada ayarları tıklayın. Burada rekabet eğlence modları var. Eğlence modundan kartopu savaşı seçin. Kartopu modu kış mevsiminin vazgeçilmez oyun modu olarak karşınıza demiş. Rakiplerini kara boğmaya hazır mısın? Sınırsız kartopu ile rakiplerini alt üst et. Okumaya o kadar zaman olmuş kanka. Kimin en iyisi olduğunu göster demiş bak. Kartopu sınırsızmış. Sınırsız kartopuyla atıyor.
Müthiş abi.
Ha?
Müthiş.
Oyun içerisinde de çeşitli güçlendirmelerle herkese ufak tefek böyle taktikler, hileler yapabiliyormuş. Yani küçük böyle güzel.
Aa.
Dur bakalım, ben çok merak ettim ne çıkacak.
Hileyi severiz aga.
Hadi bakayım kanka.
<laughs> Başla.
Başlıyorum o zaman. Let's go. Boom. Arkadaşlar beni de ekleyebilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Ben buralardayım. Oynuyoruz. Kanka bak Erkan. Bu arada Türk yapımı bir oyun.
Evet abi.
Muazzam derecede ücretsiz de bu arada. Şimdi ben merak ediyorum. Ben kulaklığımı taktım. Bu arada aha. Kanka. <laughs>
<laughs>
Oğlum bu ne?
Kanka.
Kanka orada biri var. Nerede?
Arkadaşlar niye şaşırıyorsunuz?
Dur. Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar niye şaşırıyorsunuz diyor. Oğlum. Kanka ben konuşuyorum.
Nasıl konuşuyor?
Dur lan. Ben konuşuyorum. Dur sen kulaklığı vereceğim.
O sesi duyacağım ben.
Dur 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 biraz. Dur lan bir dur bak, mezarcıyım ben, mezarcı. Bak buradaki adam benim, dur. Bunu atınca bir şey oluyor lan.
Adamlarım var ya beni gerçek
Öğrenecek tepkileri çok merak ediyorum. Oğlum.
Abi bir dakika, senin sesin mi var?
Evet. Taksana bir. Oğlum benim sesim var. Bak bir de tam şey bak. Ne diyor? Bak bana da yaklaştı kulaklığı.
Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak.
Aa.
Çıkalım bak. Exit çekin.
Bak ona vurunca oluyor bak.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Oğlum çok fena lan şunu. Dur azıcık.
Oğlum manyak bir şey lan.
Oyunun sesini biraz yükselteceğim.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar.
Dur.
Niye şaşırıyorsunuz?
Bayağı yükselttim oyunun sesini. Bir daha şey yapacağım bak. Size rahat duyun diye. Normalde oyun sesini bir tık kısık tutuyorum ben. Kanka bunları böyle vurabiliyoruz da.
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum. Öğrenecek tepkileri çok merak. Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Kanka bak ben mezarcıyım, gerçek mezarcıyım. Oğlum ciddiyim bak, orada da bütün repliklerim var ha. Bu ona vurdukça oluyor.
Evet evet.
Dur ta buradan vursam.
Abi <laughs> çok güzel iş ya. Vallahi bak çok hoşuma gitti.
Ya Zula ekibine çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size teşekkür etmek babında bu videoya bir like atarsanız.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar.
Bak.
Niye şaşırıyorsunuz?
Her zaman yaptığımız arkadaşlar. Niye şaşırıyorsunuz falan diyor.
Bu oyun bitmez.
Bu oyun bitmez diyor.
Harbi diyorum bak. Çıkalım bak. Exit çekeyim bak.
Exit çekeyim bak diyor. Aa dur şunları öldürebiliyoruz lan, dur öldüreyim şunu. Oha vurdum adama ha. Çok muhteşem bak. Aa tabanca aldı lan. Adam tabanca aldı lan ne oğlum? Sürprizler bu mu? Aha ben de aldım şey.
Hile nerede?
Aha vurdum. Ha?
Hile mi? Ne hilesi var şimdi?
Kanka işte böyle bir şey kutu çıkıyor. Sürpriz hemen alıyorsun onu, hop bir şeyler oluyor.
Hile yapalım abi.
Bak öldürdüm bir.
O aldı tabancayı. Kaç kaç kaç.
Asist kralı.
Dur dur.
Aa evet.
Abi biraz önce ben bak savaşmıyordum, şimdi savaşıyorum, ağzına yüzüne vuracağım senin. Vurdu kanka adam ağzına. Oğlum bak oradaki adam benim. Oğlum bunlar beni duymuyor. Oğlum lan lan. Sürprizler buymuş kanka. Küçük hileler dedikleri bu işte. Oradan çıkıyor demek ki.
Abi hiç küçük değil bu. Büyük bir hile yani.
Şunu at, şunu at.
Ben mezarcıyım, mezarcı. Her zaman yaptım. Bu oyun bitmez.
<laughs>
Harbi diyorum. Her zaman yaptım şeyler arkadaşlar. Niye şaşırıyorsunuz?
Harbiden çok iyi lan.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
O zaman sen de
Murat duyuyor mu? Ses gelmiyor. Tak kulaklığı.
bak bir dinler misin?
Bak bir dinle bak. Bak.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Oğlum.
Çok iyi.
Bak bekle bekle bekle. Bir sürü replik koymuşlar. Oğlum.
Çok oynuyordum ben bunu önceden, biliyor musun?
Valla artık yine oyna bence.
Çok.
Bence bu şeyden sonra
Valla teşekkür babında bile yine indirilip oynanır abi.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
vallahi bence de. Müthiş.
Ha.
Ya şu olay çok tatlı mesela.
Değil mi? Kazan ama beni koymuşlar.
Çok merak ediyorum.
<laughs> Tipine bak.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza.
Oğlum. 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 Aha dur bir şey çıktı bana.
Benim gerçek oldum.
Aha kardeş.
Çok merak ediyorum.
Kusura bakma. Çok mermi yok ama.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Sağda sağda kutu.
Ha onu da aldım. Bırak lan onu.
Kanka. Ama mod da çok iyi olmuş. Aha, adam kafasına vurdum. Bir tane daha vursam canı çok az.
Al şu kutulardan bir tane.
Aha vurdum bak.
Oo.
Kanka bak, adamları anlamak istemediği şey şu. Ulan buradaki adam benim lan. Ben oynuyorum şu an. Bırak lan elindeki silahı.
Vay. Adama bak lan.
Komando gibi ama ben de... Kanka herkes bana geliyor. Ben mezarcıyım kardeş. Oğlum nasıl akıl etmişler? Abi siz mükemmelsiniz ya.
Oyun bitmez. Müthiş, müthiş, müthiş düşünüyor.
Arkadaşlar bakın bu oyunu indirin. Oynayanlar vardır. Oynamayanlar da varsa indirsin. Buradan bak buranın videosunu alın. Attığınız zaman işte falan filan diyor ya benimle alakalı replikler.
Bu oyun bitmez.
Instagram'dan beni etiketleyin.
Harbi diyorum bak, çıkalım bak. Exit çekeyim bak.
Dur.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsunuz?
Her zaman yaptığımız şeyler. Niye şaşırıyorsunuz ya falan.
Bence senin diğer oyunlarda vuramayanlar gelip burada ağzına yüzüne kartopu vurabilir abi.
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum öğrenince tepkilerini çok merak ediyorum.
Oğlum başka şeyler yaparlarsa sıkıntı lan burada. Savunmasızım lan ben. Kanka ben savunmasızım. Bu tek atıyor galiba. Dur ben kendimi vuracağım kanka.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Kafasına bir, kafası iki, kafa üç.
Solda bir adam daha var.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsunuz?
Kanka bir şey diyeceğim. Burası çok eğlenceli. Kartopuya bir de böyle.
Kanka ben çok beğendim ya.
Kanka arkama gelip böyle böyle şeyler yaparlarsa ya da ağzıma ağzıma böyle.
Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak, çıkalım bak.
Kanka sen bütün hıncını benden çıkartmak ister misin?
Exit çekeyim bak.
Kanka gel şuraya.
Gel abi. Gel abi. Geç abi.
Şu beni havuza atmanın cezasını şimdi göreceksin.
Dur bakalım. Ne çıkartabilirsin ki?
Selamlar.
Vallahi tam ağzına ağzına vurdu. Oğlum efsane vuruyor.
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum öğrenince tepkilerini çok merak ediyorum.
Çekilin lan.
Kanka adamlar da senin ağzına ağzına vuruyor.
Benim amacım adamları vurmak değil kanka. Benim amacım şu an sadece sensin.
Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Ben mezarcıyım, mezarcı.
Buradan girip.
Size selamlar.
Adam biri bana bir şeyler yapıyor kanka orada.
Evet.
Adam her zaman yaptığım şeyler.
Yap kanka.
Ben bu oyun adamlarım var ya, benim gerçek oldum öğrenince tepkilerini çok merak ediyorum.
Devam. <laughs> Oğlum biz Antalya'da kartopuyla oynayamadık ya.
Vallahi var ya, ne kadar eğlenceli geliyor değil mi?
Gerçekten. Gerçekten çok eğlenceli geliyor ya.
Antalya'da kar yüzü gördüğümüz yok ki.
Kesinlikle öyle.
Alın alın alın. Al lan. Güzel, senden bir çocuk olmaz, git bir bana vurabiliyorum. Bence bir tek bana vuruyor zaten, git.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsunuz?
Kalk ulan oradan. Kalk ulan oradan.
Bırak ya.
Video bittiği zaman salarım, oynarsın. <laughs> Abi bir şey diyeceğim ama abi.
Önüne çıkıyor senin de. Sen hep böylesin abi. Çok şanslısın ya.
Ben şanslıyım çünkü benim izleyicilerim var.
O taş mı? Taş o tek at.
Taş tek atacak.
Boom.
Oğlum arkamdan biri atıyor bana.
Bu ne lan o?
Kanka bir şey oluyor. Kanka bir şey oluyor. Bana beni sal. Beni sal. Beni sal kanka. Ben kendimle baş başa bırakın ya. Ben hiç oyunda kendimi görmemiştim. Kardeş bak buradan. Lan dinamit. Ooo. Oo.
Kim patlattı onu?
Ben dinamit eline oğlum dur dur şunları kovalayacağım. Çok eğlenceli. Bırak bunları dur. Şunları gidip alacağım. Ama yavaş koşuyor kartopu olduğunu. Dur şunu al. Allah belanı versin. Vurdum bir tane.
Kaç kaç.
Lan önümden aldı. O da bombalı attı ama tutturamadı beni.
Oo.
Kanka onları kovalayalım bak. Dinamiti koyuyor içine. Tamam mı? Sonra adamı atıyor.
Ne var?
Aa, gördün mü? Adam vurdum. Şuraya rast gelsem birini vururum ben.
Maçı kaybettin.
Ana bak orada yine ben var. Ben kazandım.
Kanka çok iyi.
Ben yine kazandım. Bak orada ben de varım. Benim hem profil fotoğrafım var.
Çok iyi. Allah çok iyi. Tebrik ediyorum.
Vallahi bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım.
Oyna abi, bu iş bitmez.
Ama bak bu sefer öldürme sayım az. Ama bu sefer öldürmeye yönelik oynayacağım. Şimdi kendime olan hayranlığım vardı. O hayranlık törpülendi.
Biraz törpülendi mi?
Şimdi çok iyi ya. Let's go. Bak bu beni bilen biri tanıyor bak.
Gerçek oldum öğrenecek herkese selam.
Beni tanıyor.
Her zaman yaptım. Her zaman bu her zaman kimse ben her zaman bu
Bak bak bunlar hepsi beni tanıyor. Gördün mü? Oğlum herkes bana vuruyor lan. Bak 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 bak.
gerçek oldum öğrenecek. Bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak.
Oğlum demin çok iyiydi.
Çıkalım. Exit çekeyim bak.
Demin çok iyiydi.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar.
Bak
Hepsi geçti.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
bak orada biri var. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz demiş.
Her zaman bu oyun her zaman yaptım. Şeyler arkadaşlar niye şaşırdın?
Nasıl bir teşkilat lan? Hepsi toplanmışlar.
Kanka hepsi toplanmış beni.
Asist kralı.
Ağzına ağzına vuruyorlar oğlum.
Beni seven sevmeyen herkes vuruyor kanka. Ver tabancayı. Of. Tam buradan onu vurmuyor. Lan.
2 kişi.
Dur dur ha, ciddi oynayacaktık. Ulan tabancayı mı çekecek zamanı buldu ha.
Olsun, devam.
Ya kardeş. İkile. Bir tane buradan ölecek. Ha.
Onun tabancası düşmüyor mu?
Demek ki düşmüyor kanka. O zaman öyle olsa herkes tabancayla falan gezinip durur.
Ben mezarcı selamlar sevgiler arkadaşlar.
2 kişi.
Bu oyun
3 kişi.
3 kişi aldım dur.
her zaman
Of.
Kasap.
Oh!
Seri katil.
<laughs>
Oo.
Seri katil.
Oh! Oh!
Hadi be.
Of!
Seri katil.
Oo.
Kanka ben bir harika mıyım?
hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Aa bomba attı biri.
2 kişi.
11.
Ben mezarcı zaten.
Biri beni vuruyor orada. Bir dur kanka, ben gerçeği burada, bana vur biraz. Vur bana. Ne yapsana abi.
Her zaman yaptım. Şeyler arkadaşlar. Adamlarım var ya, benim gerçek oldum öğrenecek tepkilerini
Yap bir.
Vur bana.
çok merak ediyorum.
Tam kafadan.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar.
Ben ortalıkta kaldım.
Hepiniz ben mezarcıyım,
2 kişi.
Oo.
mezarcı zaten.
Kanka kafaya tek atabiliyorsun herhalde ya.
Galiba şu an birinciyim 13 kille.
Hadi bakalım.
Aha beni geçti 13 kille. Hadi oldu adam.
Hadi hadi hadi.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
İntikam.
Ama dikkatim dağılıyor benim ya sen konuştukça.
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum
Değil mi?
2 kişi.
öğrenecek tepkilerini çok merak ediyorum.
Ben de diyorum kendi sesimi duymuyorum ya hiç. Acayip oluyorum. Ben de zıplarım kanka. Merkez bana sıkıyor. Ben hala adamın da 15 kilo var. Adam da iyi oynuyor ha. Bu oyun bitecek kanka. 50 kilo ulaşan kazanıyor kanka. 6 dakikada süre kalmış. Al.
Her zaman yap. Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Bir daha.
İki kişi tam kafa.
Oha. Tam kafadan vurdum da. Şey kanka, adamın koşu yönünü atman lazım. Baya biraz öyle kolay değil.
Oo, birisi iyi vuruş yaptı.
Bu oyun ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Ben mezarcıyım ulan. Bak bir şey diyeyim mi? En çok eğlendiğim oyundur bak, yemin ediyorum şu an. Bu arada cidden çok tebrik ederim yani bir insana değer verip böyle oyun içerisine eklemeleri.
Çok güzel olmuş.
Vallahi buradan Zula'yı çok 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 tebrik ediyorum vallahi. Bence bu bana yeni yılın en güzel hediyelerinden bir tanesi olabilir bu arada. Başka hediye almadım. Ama yani bunun değerinde hiçbir hediye olamaz kanka. Ya düşünsene oyunun içerisinde seni koyuyorlar.
Müthiş.
Şey yapsalar da güzel olur. Mesela bunun kafaları var ya.
Tam kafadan.
Oraya da beni koysalar. Değil mi? Benim karakterim olsa burada.
Aa,
Abi
İki kişi.
evet.
mükemmel olur.
Yaparlar bence.
Bence yaparlar. Yeni yıl onu bekleyelim kanka.
Üç kişi.
Oğlum. 25'e 24 adam arkamdan geliyor. Adam 7-24 benim modu oynuyor lan adam.
<laughs> Abi bu ne ya?
Kanka.
<laughs> Koca koca adamlar elinde
Kanka.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsun?
kar topuyla oynuyor abi. Çok iyi ya.
Ben mezarcıyım, mezarcı.
Ben mezarcıyım lan, mezarcı.
Sen bu oyun bitmez. Harbi diyorum bak, çıkalım bak.
Aha.
Exit çekeyim bak.
Asist kralı.
Oğlum asist yapıp duruyorum lan ben.
İki kişi.
Oturarak atınca kolay atıyor, güzel atıyor.
Asist kralı.
Selamlar. Ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
Lan biri vuruyor bana. Lan. Kanka adam 30 yapmış kanka. Destek olman lazım. Böyle olmaz.
Tam kafadan.
Her zaman yaptığım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsun? Bu oyun bitmez.
8 mermi var.
Harbi diyorum bak, çıkalım bak.
İki kişi.
Exit çekeyim bak.
Kanka git al.
Üç kişi tam kafadan.
Kulübünün birini daha al kanka.
Bu oyun ben mezarcıyım, mezarcı zaten.
<clears throat> Al şundan önce bitir abi.
Adamlarım var. Her zaman yaptım. Ben mezarcıyım, mezarcı. Bu oyun bitmez. Her zaman yaptım.
Ne kaçtı bu adam? Ne oldu lan?
Bu oyun
Kasap.
Onu valla bir adam için kaç tane mermi harcadım.
bitmez. Harbi. Bu oyun bitmez. Her zaman yaptım. Herkese selamlar. Ben
Seri katil.
Aha çok iyi.
mezarcıyım, mezarcı. Bu oyun bitmez. Her zaman yaptım.
O oradan bana vuruyor. Dur lan vurma bana birazcık.
Şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsun?
Hala bana vuruyor lan. Oğlum gerçeği var. Oğlum adam da 34 kuzen.
Ben mezarcıyım, mezarcı. Bu
<gasps>
Hadi be.
oyun bitmez.
Dinamitli bomba almıştım ya.
Gerçekten dinamit gelmişti ya.
Bu oyun bitmez.
Ya of be.
Harbi. Herkese selamlar.
Oğlum çok iyi.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza
Oğlum
Oğlum biri seni uçuruyor lan.
hoş geldiniz.
biri bombayı bana atıyor.
Her zaman yaptım şeyler arkadaşlar, niye şaşırıyorsunuz?
Bombayla patlatınca bir şey oluyor musun acaba? Dağılıyor mu senin şey?
İki kişi.
Güzel.
Hadi canı bir tane. At. Ah be. Kanka 36-36 kanka.
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum. Öğrenecek tepkileri çok merak ediyorum.
Çok rekabetçi geçiyor. Başkası vurdu bence. Kanka adam 38 oldu kanka. Ağlayacağım. Bu maç benim hakkım.
Bekle.
Tam kafadan.
İki kişi.
Güzel.
Şuradan birini daha alırsam.
Hadi oğlum. Kar topuna kafa atacaksın. Hadi.
Üç kişi.
Oo güzel.
Hadi canı az. Hadi canı az.
Kasap.
Hadi. Hadi.
Ah be, kötü oldu.
42. Kill rekorumuza geldik lan, dur.
<laughs>
Dur. Kanka ona hızlıca biri alındığı zaman oğlum biri arkamdan atıp duruyor. Dur, defol defol. Aha 2 vurdum. Bir tane daha vurdum lütfen. Aha 3 çok iyi. 43 41 adam da vuramıyor. Adam da vuramıyor kanka. Çok az kaldı. Lütfen bir tane tabanca bulalım. Lütfen lütfen lütfen. Aha işte. Pompalı bulmuş. Pompalı öldürelim ha.
Bu adam sana oynuyor ya.
44 41. Hangisi? Acaba biliyor mu benim adımı?
Her zaman
Takip ediyordur belki.
Bak olabilir o
yaptığım şeyler arkadaşlar. Niye şaşırdın?
Ha.
şey var ya, takım elbiseli gibi olan var ya.
Kanka 44 bayağı fark attık. Aha. Hep bunu vurmak zor oluyordu.
45 oldu.
Yani bu oyun bitmez.
46.
Lan canı bir.
Herkese selam.
O zaman
Adamlarım var ya, benim gerçek oldum öğrenecek
dur.
Son 17 saniye.
tepkilerini çok merak ediyorum.
45 43. 9 saniye. İki adam öldüremezler. Bir bomba atıp adam 3 kill alıyormuş. Hadi bakayım.
Hayır, bu iş burada biter.
Kendime atacağım bir tane de. Lan.
Maçı kazandın.
Bak. Ben hep mezarcı.
Oo.
Ama ya kanka ya.
Kanka çok eğlenceli.
Ben çok gururlandım ya. 46 leş aldım bu arada. Mükemmeldi ya. Mükemmeldi.
Bunu var ya, arkadaşlarını çağıracaksın abi.
Değil mi?
Buna bak efsane eğlenceli bir şey olur bak.
Değil mi?
Müthiş olur.
Arkadaşlar tekrardan teşekkür ederim videomuzu izlediğiniz için, destek verdiğiniz için. Lütfen like atmayı ve bu oyunla alakalı, bu konuyla alakalı yorumlar atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Zula ekibine de ayrıca teşekkür ederim. Hala oyunu indirmediyseniz bence en azından gelin bir tane bana kartopu atın. Instagram'dan da beni etiketleyin o fotoğraf ya da videoya karşılık. Muazzam derecede güzel bir şey ya.
Çok eğlenceli.
Harika. Dışarı çıkıp sonuçta kartopu oynayamıyoruz. Oyuna girerek kartopu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalara ve yorumlara nasıl indirebileceğinize dair güzel bir link bırakıyorum. Tıklayıp indirin. Allah'a emanet olun diyeceğim de kuzen diyecek bir şey var mı? Söylemek istediğin şeyler?
Yani ağzına yüzüne vurun abi. Girin vurun abi.
İyi bir şey de yapabilir. Ne yapabilirler iyi?
Hiçbir şey yapamazlar.
<laughs> İstediğinizi yapın ama onların yaratıcı güçleri var.
<laughs>
Instagram'dan beni etiketleyecekler ya, ben göreceğim.
Artık orada her şeyi yapabilirler.
Her şey yapabilirler. Keyfinize bakın. Hiçbir şekilde darılmacı gücenmece yok. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.